Arkadaşlar merhaba. Kış geldi, üşüyoruz. Evet, artık en büyük kabuslarımızdan biri soğuk hava alan pencerelerimiz. Bakın burada gördüğünüz gibi, evet, burada gördüğünüz gibi bayağı bir yarık var ve buradan soğuk hava giriyor. Şimdi bu pencereyi nasıl izole ederiz? Öncelikle penceremizi açıp bir bakalım. Arkadaşlar, izole bantıyla penceremizi izole edeceğiz ve soğuk hava girmesini engelleyeceğiz. Bu çok önemli. Şimdi kapatıyorum. Şöyle elle kontrol ediyorum. Yukarı çıktıkça buz gibi hava geliyor. Efil efil esiyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl izole ediyoruz? Bir izole bantımızın olması lazım. İşte gayet güzel. Şimdi arkadaşlar izole edeceğimiz yer şu. Plastik bir izolasyon var burada ama artık işlevini yitirmiş. Pencere kasası oynamış çünkü. İzole edeceğimiz yer arkadaşlar pencerenin, bakın şurası değil. Şurası da değil. İzole edeceğimiz yer şurası, izole bantı, bakın parmağımı gösterdiğim yere koymamız lazım. Ancak bu şekilde pencereyi sağlıklı bir şekilde kapatabiliriz. İşte yerimiz burası. Size tavsiyem, izole bantı yapıştırmadan önce yapıştıracağınız yerleri mutlaka temiz bir bezle silin. Eğer yapıştıracağınız yerde yağ, kirpas varsa arkadaşlar yapışma zayıf olacaktır ve pencerenizden dolayı üşümeye ve ısı kaybına devam edeceksiniz. Şimdi bantımızı yapıştırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bantımızın üstündeki kağıt kaplamayı kaldırıyoruz. Kaldırırken dikkat edin, yapıştırıcısı da kağıtla birlikte gelmesin. Bakın buradan yapıştırıcı tabaka kalkmaya başladı. Ben onu tırnağımla hallettim. Yani şu yapıştırıcı bölge kağıtla birlikte gelmemeli. Bu şekilde izolasyon bantımızı arkadaşlar açıyoruz. Elinizi fazla sürmeyin. Bakın, elinizi fazla sürmeyin. Yoksa yapışkanlığı zayıflar. Bantımızı açtık. Bantımızı açtık. Şimdi size göstermeye çalışacağım. Umarım görüyorsunuz. Bantın yapışkan kısmını pencerenin aralığına yapıştırıyorum. Evet, yukarıdan aşağı Biraz daha siyah eski izolasyon üstüne getiriyorum ki iyice sıkışsın. Bu şekilde aşağı doğru ineceğim. İzolasyon meşhur bıçağımla kesiyorum arkadaşlar. Finito. Kapatıp deneyelim. Kapatıp deniyoruz. Sıktığım zaman siyah izolasyonun üstüne getirirsek daha iyi kapar. Burası iyi. Siyah eski izolasyonun tam üstüne getiriyorum. Siyah eski izolasyonun tam üstüne getiriyorum. Hop. Finito. Umarım işe yaradı. Şimdi bakın. Kapattım. Sıktım. Hava geliyor mu? No. Gayet iyi. Evet. Sıcak kışlar diliyorum. Görüşürüz.